Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine sizlerle beraberim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz arkadaşlar. Köpeklerimize gene bir yemek yaptık. Yemeğimizin içerisinde yoğurttan tutalım, etten tutalım, peynirden tutalım, pilavdan tutalım, her şey var. Şimdi de içerisine biraz konservemizi de karıştıracağız arkadaşlar. Suyundan biraz da şuna da dökelim. Yarı yarıya paylaştıralım. Köpeklerimiz çok aç değiller ama yine de biz onları güzelce besleyeceğiz. Evet. Eyvah. Evet, şöyle karışımımız 10 numara bir şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştıralım. Köpeklerimiz 10 numara bir şekilde yesinler. Havalar soğuk. Havalar soğudu haliyle köpeklerimizin beslenmesini de biraz artıralım. Evet. Yıldız gel. Paşa gel oğlum. Gel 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 gel. Gel bakayım, gel Yıldız gel. Gel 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 bakayım gel. Gel kızım gel gel. Hadi bakalım. Gel Paşa. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım oğlum gel. Hadi bakalım. Tabii tokları ağırlamak biraz zor olur. Gel bakalım Yıldız gel. Gel kızım. Gel kızım gel kızım gel kızım gel kızım. Hadi gel bakalım gel. Tabii çok aç değiller arkadaşlar. Toku ağırlamak zor olur biliyorsunuz. Köpekler çok aç olmayınca da menümüz ne kadar zengin de olsa köpekler biraz burun kıvırarak yemeye başladılar fark ettiyseniz eğer. Yıldızımız 2 yaşını doldurdu. Genç bir dişi. Güzel bir dişi arkadaşlar. Dışarısı da bir hayli soğuk. Kış geldi memlekete. Yükseklere karlar düştü. Aferin, ye bakalım, ye bakalım. Biraz da paşayı gösterelim.
Paşa da afiyetle yemeğini yiyor bakalım, yesin. Çok zengin bir menü oldu arkadaşlar. Güzel bir karışım. İçerisinde inanın yok yok. Aferin, güzelce yesinler. Şöyle karşı dağları da göstereyim arkadaşlar sizlere. Karlar düşmeye başladı. Hava bir hayli soğuk. Aferin tosunum, ye bakalım ye. Aferin paşaya. Yıldız, gel bakalım kızım. Gel bakalım kızım. Yıldız. Ye kızım ye. Aferin kızım. Aferin benim kızıma. Hadi ye bakayım. Ye aferin kızıma. Ye bakalım ye. Aferin, aferin, aferin kızım. Hadi ye bakalım, ye hadi ye. Götür bakalım etleri falan içinde. Pilav var arkadaşlar içerisinde. Ekmek var. Yoğurt koyduk. Peynir var. Tavuk eti var. Konserve var. Normal kuru mamadan da karıştırdık birazcık. Maşallah güzelce yesinler bakalım. Afiyet olsun canlara. Değerli arkadaşlar, bir de sizlere şunu söylemek istiyorum. Biz köpeklerimize ne kadar iyi şartlarda bakıyoruz. Onlar güzelce yiyorlar, besleniyorlar. Yatacak yerleri falan çok güzel bir şekilde. Dışarısı soğuk. Böyle bir durumda arkadaşlar, savaşta olan insanlar var, ekmek bulamayan insanlar var, küçücük çocukların ölümleri var. Bunlar da gerçekten bizim kalbimize çok dokunuyor. İnsan olarak çok üzülüyoruz. Kim olursa olsun, hangi dilden, hangi milletten, hangi ırktan olursa olsun insanların, çocukların bu şekilde ölmesi, bu şekilde bir vahşete maruz kalmaları, Filistin'deki yaşanan bu olaylar hepimizi son derece üzdü arkadaşlar.
Gerçekten de buradan da o kardeşlerimizin acılarını paylaşıyorum. Elimizden bir şey gelmiyor bir şahıs olarak, kişi olarak benim. Elimden çok bir şey gelmiyor. Buna müdahale edemiyoruz. Bu işi durduramıyoruz. Bu işte bizi de çok üzüyor. Umarım dünya insanlığı bu olaydan bir ders alacaktır inşallah. Ve olayın sonunda da bu kan durur, bu savaş durur diyorum. Bu konuya da buradan açıklık getirmek istedim. Biz hayvanlarımızı bile bu şekilde seviyoruz. Onlara böyle değer veriyoruz ama o savaşta o insanların, o çocukların ölmesi. Bazen düşünüyorum da hayvanlar insanlardan daha merhametliler diyorum arkadaşlar. Hele bir görüntü gördüm. O içime çok dokundu. Beni çok etkiledi. Küçük bir çocuk ölmüş Filistin'de. Çocuk evleri bombalanmış arkadaşlar. Çocuk ölüyor. Bir kedi, küçük bir kedi geliyor çocuğun üzerine böyle kafasını koymuş çocuğun yüzüne. Çocukla orada son kez vedalaşıyorlar. O olay beni çok etkiledi arkadaşlar. Yani burada hayvanların bile merhametini, vicdanını, insanlara bağlılığını, sahiplerine ne kadar bağlılığını görüyoruz. Bu olay gerçekten kalbimizi cız ettirdi adeta. Ama bazı insanlar var, çoğu çocuk demeden bu insanları vahşi bir şekilde katlediyorlar. Ve buna da yazıklar olsun diyorum arkadaşlar. Yani bazı insanlar gerçekten anlamak, bazı insanlar anlamak zor. Her insan kılığında görünenler insan değil maalesef. Herkesin bir kalbi yok. Bazı kalpler taşlaşmış. Buna da buradan bir açıklık getirmek istedim arkadaşlar. Bazı insanlar da böyle vahşetler yaşanırken yönünü diğer tarafa dönüp sanki böyle hiç olay yaşanmamış gibisine tavır alan, davranan, bunları görmeyen insanlar var. Bu görmeyen gözlere de, bu görmeyen gönüllere de yazıklar olsun diyorum. Evet, Yıldızımız da yemeğini şu anda bitirmek üzere. Tabii ki menü bu kadar güzel olunca bir başlayınca yemeğe sonunu da getiriyor tabii ki haliyle. Aferin benim kızıma. Ye bakalım. Oo, paşa silmiş süpürmüş ya. Paşa tabağını silmiş süpürmüş. Değerli arkadaşlar. Kızım, hadi ye bakalım, hadi ye. Yıldız yemeği bittikten sonra tabakları sünnetlemeyi çok seviyor. Kesinlikle geliyor bir paşanın tabağını da dibinde bir şey kalsa kalmasa bile dibini kesinlikle bir yalayıp sünnetliyor. Değerli arkadaşlar, vaktinizi çok almak istemiyorum. Yıldız, yedin mi kızım? Yedin mi? Bitti mi kızım? Bitti mi? Güzel miydi? <laughs> Teşekkür ediyor bana da. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.